Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Discord sunucumuza gelerekten bizlerle birlikte oyunlar oynayabilirsiniz. Mesela videodan sonra ben hala daha sunucuda kalacağım. Yanınıza ineceğim. Bugün abi Kürşat abi yanında LFS adminimizden. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Teşekkürler.
Abi bugün Scirocco'larla gazlayacağız. FXO modu. Discord sunucumuza linki mevcut arkadaşlar. Gelip alabilirsiniz. Bu videoyu birazcık fazla giriş denemesi yaptık da. O yüzden ben bu videoda bir şaşırdım şu anda. Abi devam edelim. Mert önden gitsin. Mert'e yazsın da abi. Şöyle ben bir devam edeyim. Şöyle, kimse birbiri solamadan güzelce bir araç tanıtım videosu çekelim. Aracın şimdi içinden başlayalım arkadaşlar. İçi böyle. Benim en çok hoşuma giden tarafı önden. Önden bayağı güzel. Bu arada bugün değişik bir DDS indirdim. Sizce nasıl olmuş? Yukarıdaki kartlardan oynayabilirsiniz. Tabii koymayı unutmazsam. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir kalabalık bir şekilde gidiyoruz. Efsane ya. Cidden efsane. Videoyu beğenmeyi de...
Aracın dış görünümü çok güzel. Lambalar falan yanıyor hep. Full çalışıyor. Sadece işte poli değeri herhalde fazla gelmiş.
Aynen.
Yani taban falan pek
Doğrudur abi. Benim hoşuma gitti. Neden video gelmiyor diye soracak olursanız arkadaşlar. Şu yüzden video gelmiyor ki LFS'de mod yok kaliteli. Mod var. Dışı çok güzel. Arabanın içi yok. Ben de mod tanıtım videosu çeken bir insanım. Trailer videosu çeken bir insan değilim. Trailer videosu çekenler aracı dışarıdan çekiyorlar. Videoyu paylaşıyorlar rahat rahat. Ama ben aracı full artı full olmasını istiyorum yani. Ona özen göstererek araç bulmaya çalışıyorum. Yoksa ben de trailer videosu çeken bir insan olsam her gün video atarım. 2 dakikalık video. Tamam, onların da editleri zor değildir. Fakat ama yani en azından daha kolay. Şöyle devam edelim. Abi sizce nasıl araç Kürşat abi?
Bence araç 10 numara. Önceden ben kullanmıştım zaten. Foto attım sana eski.
Aynen, Kürşat abi bana atmıştı. Aynen.
Yani önceden kullanıyorduk. Bir FXO kanatlı bulduk. Ondan sonra
Şöyle çapraz çapraz geçelim. Abi çok efsane ya. Çok hızlı geçtim galiba.
araç efsane. Kanatlı FXO Erdiş Topçu'ya da selamlar olsun. Onu bulmuştuk. Bunu ondan dolayı ben kullanmamıştım.
Ha, doğrudur abi.
Öyle yani.
Abi senin arabada siyah ya bak. Bak. Bak şu anda dördümüz efsaneyiz bak. Arkada kim var? Başkan var değil mi? Şu an tam alamıyorum da görüntüyü.
Arkada ben de göremedim. Dikiz aynası biraz kalmış.
Bak beyaz, siyah, mavi. Efsane bak. Scirocco'ya en güzel giden renklerden birisi bak.
Aynen aynen öyle.
Bak kırmızı ne kırmızı ne sarı, tamam mı? Beyaz, siyah, mavi. Benim tercihim budur. Sunucu da efsane ya. Bilgileri zaten açıklama kısmı var. Sen geçtin mi abi? Solladın mı? Abi keşke sollamasaydın. Şu kulübü hani şey yapalım da başlarken de sıkıntı yapmıştı. Sıkıntı yaparsa abi sen atarsın. Zaten şuradan hemen 2 dakika atabiliyoruz arkadaşlar. Admin olan kişilere direkt yerine panel veriyoruz buradan. Arkadan biri mi vurdu bana? Ne oldu? Gayet güzel arkadaşlar. Ben bu videoda bayağı şeyler konuşacaktım fakat videonun heyecanıyla unuttum arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Abi efsane gözüküyorsun var ya.
Ahmet sen geç baba.
Şöyle yan yan birazcık. Dediğim şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar ben lazy bulamıyorum. Hani genel bir sorun var herhalde. Bazı Facebook sayfalarında falan da yazdım. O herkeste varmış. Yani bana lazy şart şu anda. Mert dönecek mi acaba? Aynen aynen dönecek. Abi sen sıkıntı yapanları bir şey yapsana ya. Kürşat abi.
Tamam bir uyarayım.
Uyarı yap da abi. Beyler birbirinize vurmayın falan filan hesabı. Mert dönüyor ya, helal olsun. Ben de bu arada bu E30 bozuk arkadaşlar. Yine bir sayfadan indirmiştim galiba. Bugün denemeler yapıyordum. Şey için. Neydi onun adı? İsmini unuttum ya. Ha, video çekmek için denemeler yapıyordum. O yüzden bu aracı böyle indirmiş olduk. Devam edelim abi. Bu arada layout'umuz değişti. Layout değişmesini isteyen arkadaşlar vardı sunucu ilk açıldığında. Bazı sunuculara benziyormuş diye biz de değiştirdik. Ben şöyle bir basacağım abi.
Ben bir önceki video diyememiştik. Yani anlayamamıştık. O zaten önceki Lloyd.
Aynen. Bu arada önceki videoyu niye öyle çektiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Zaten o videoda söylemiştim. O videoda bilgisayar deli derecede 15 FPS oluyorum. Bak şu an 30 FPS alıyorum. Kaç kişi video çekiyoruz? Aa Emrecan lan Emrecan lan Emrecan beni bitirdin. Uyarsın abi Emrecan'ı. Millet uçuyor ya. Abi soru yazdı ya. Abi çalışmadı ki araç.
Ben de bittim ya. Bunlar önden gitti. Ben de bittim.
Dur abi duralım şurada. Onlar da tabii videoya çıkmak istiyorlar tabii haliyle. Tamam sıkıntı yok ya, boşver. Gel. Kardeşimiz sonuçta ya, bizi seviyor, destekliyor.
Geliyorum geliyorum.
Ben oyuncu Fuismo. Fuismo'nun önündeyim.
Sen biraz beklersen ben yanına yanaşayım senin.
Tamam.
Abi araç cidden çok güzel bak, hani şey olarak falan da çok güzel gözüküyor bak. Şu mavi, keşke mavi yapsaydım ben rengimi ya. Bak bak önden girişi var ya, efsane ya.
Ya işte içte böyle ufak tefek sıkıntı var.
Aynen.
Sıkıntı da denmez ona.
Ay, herhalde poli değeri fazla gelmiş aracın. Ondan olmuş. Aslında ben bir abartı egzoz tarzı bir şey yapsaydım efsane olurdu buna da. Acaba oyunun sesi az mı geliyor ya? Seçenekler. Lan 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 dur lan dur dur. Ses. Otomobil sesini azıcık açalım. İyi oldu, iyi açmam iyi oldu. Arkamdaki kim? Mert, tamam. Şöyle videoya devam edelim.
Ben de geleyim de biraz.
Büyük ihtimal otobana falan çıkarız. Birazdan videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Videonun da sonuna şeyleri ekleyeceğim. Sunucudan çekilen fotoğrafları ekleyeceğim arkadaşlar. Siz wallpaper kısmına ekliyorsunuz. Bu arada adminlerimiz küfürlerle falan ilgilenmeye çalışıyor. Abi Emrecan'ı bir atalım ya. Yani çünkü şey yapıyor.
Tamam, tamam abim. Tamam.
Diğer insanlar da rahatsız ediyor.
Tamam.
Kusura bakma kardeşim, vallahi gel, yani gelişim belli. Sırf öne yetişen diye olmaz yani.
Tamam abi. Emrecan'ın adı ne diye geçiyor?
Emrecan bir şey yazıyordu, hatırlamıyorum. Dur abi ben atayım hatta. Emrecan neredeydi? Heh gördüm. Emrecan Dikmen, ben atıyorum. Ha, Mert'e vurdum. <laughs> Attım ben. Ha, kusura bakma kardeşim yani olanları. Şurada bir duralım dur. Durun bir şurada herkes bir toplansın.
Aynen, sizi durun da ben de gelin bakayım.
Aynen. Durun bir aracı tanıtalım ya şurada adam akıllı. Dışarıdan bir gösterelim. Var ya beni şu an yiyorlar herhalde.
Ahmet bekleyin de öyle tanıtak ya.
Tamam. Bakın aracın en sevdiğim kısmı önden. Bu arada aracı vurmuşum ben galiba. O yüzden şey olmuyor. Her neyse. Ha, Kürşat abi de geldi. Kürşat abi bak. En güzel bak siyah mavi biz gözüküyoruz. Şuradan serbest yapayım da free. Heh. Tamamdır. Sen de geldiğine göre abi. Aman aman nerelere geldik. Ha bir dakika abi. Ama basak da.
Aracın en seksi yeri hem arka hem ön, yani lambalar, farlar, aynalar çok güzel.
Aynen. Ben şurada bir durup abi yenilemem lazım. Yoksa olmayacak böyle. Yenilemiyor diyor ya. Hadi oğlum yenile ya, gözünü seveyim. Yenilemiyor abi. Bu arada şu an sunucuda 18 kişi var.
Ya işte insanlar sonra diyor bizi neden video almıyorsunuz? Böyle karışıklık oluyor.
Aynen sıkıntı oluyor. Şimdi ben bir de bunları sesli çektiğimi düşünsene abi. Lan kulüp.
Yani cayırtı cuyurtu her şey olabilir.
Aynen bunu da buradan açıklayayım da. Devam edelim abi videoya. Mert'e bak yanlamaya çalışıyor Mert.
Allah'tan videonun başında kimse Mert'i geçmesin dedim ha. Of, bana ne vurdular yine ya. Sıkıntı yok ya. Bak bu videonun şeyini 3 kişi resim olarak alalım. Beyaz, siyah, mavi abi. Efsane duracak eminim.
Alalım abi.
Ben gazlıyorum birazcık. Şurada bitireceğim abi videoyu. Siz de gelin de. Ben burada videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aşağıdan Discord sunucumuza gelip modları almayı ve Discord'da mutlaka, hatta şu an resmi çıkmıştır arkadaşlar. LFS odasında bayağı bir kişi var. LFS odaları var özel olarak. Gelip oralarda oyunları oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Altın, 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 altın.